Güzel güzel.
Evet. Büyücüye gitmedi. Büyücüye gitmedi abi. Büyücüde Barbar Kral da bas.
Büyük geldi. Ne büyük geldi? Bak.
Oo evet. Büyük kare taşlar var.
İçinde. Bak. Çok güzel. Ben
Çok mu seviyorsun sen su sesini?
Evet. Baloncu.
Evet, baloncuklar çıktı suyun içinden.
İçinde de taşı var.
Evet ama atmasak daha iyi aslında bence ya.
Peki. Neden? Adıma da
E kirleniyor öyle havuz.
ama ben biraz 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 sanki çok.
Efe azıcık ver be şu simitten.
Bakın.
Sütün içeyim bari senin.
Hayır. Mehmet, evet.
Hazır mısın Efe? Toplama için.
Evet.
Hadi bakalım.
Yok yapıyorlar.
Top... Evet, bunlar ne? Deniz anası yakalamaya gitmişler değil mi? Önce toplama nedir orayı bir okuyalım. Toplama işlemi iki ya da daha fazla sayıyı bir araya getirmek anlamına gelir. Efe'cim yapmak istemiyorsan yapmayalım.
Yapmıyorum.
Yapmayalım. Tamam.
Evet.
Yapmıyormuşuz annesi.
Ben uğraşmam.
Neyi paylaşmayacaksın benimle?
Bunları.
E bunlar çok fazla sana ama. Ben mi yesem ki ya?
Hayır.
Neden hepsini sen yiyorsun?
Sen çok tatlılar.
Tatlı mı? Tatlı ne demek ya?
Tatlı diyorum.
E ben yesem ya tatlı simitleri? Efe sütü bitirme. Çok mu seviyorsun sen sütü?
Bir tanesi patatesli mada demişti.
Patates ne demişti?
Mada.
Patatesli masa mı?
Evet.
O ne demek ya?
Patatesli masa nedir ya?
Neymiş Efe patatesli masa?
Patatesli maşa mı yoksa?
Hayır. Mada.
Masa. Patatesli.
O neydi? O neydi Efe ya? Gırrık dedi. Kurban. Aa, kuşum var Efe orada.
Evet. Gustav.
Hmm. Ona. Oh. Oh, oh, oh. Ortalık karıştı.
Anne Mehmet, evet.
Evet. Efe bugün toplama yapacağız biliyorsun değil mi?
Evet.
O zaman başlayalım şimdi. Bu kitabımızın adı neydi? Sünger Bob.
Dün geldi.
Sünger Bob'tan toplama ve çıkarma öğreneceğiz.
Şey.
Evet.
Bakacağım.
Gel hadi onlara bakma şimdi gel. O birazdan onlara da bakalım. O ne?
Bu oldu mu?
Onluk sayma mı? Tamam, bundan sonra da buna bakalım. Oh, Allah! Ne oluyor orada? Ya.
Değil. Evet.
Benim sadece şahım var. Hadi diz bakalım. Bitti mi? Piyonları da dizeceğim.
Hayır. Ben piyonla da alacağım.
E tamam, hadi öyle olsun bakalım.
Ben piyonlarımı alabilirim.
Hayır, bak bu oyunda bir kural: siyahlar siyahın piyonu, beyazlar benim bir piyonum bir de piyonlarım bir de şahım var. Hadi başlıyorum ben. Şşt. Bu nasıl gidiyordu fil? Çapraz.
Çapraz.
Kendi renginde. Hadi gel bakalım.
Ben ben
Hayır bak yan çiziyorum. Şöyle <laughs> düz istediğin yere kadar gelebilirsin.
Hmm. Dur sıra bende, oradan yiyemez. Şşt, gidiyorum. Hangisini yiyebilir sence dümdüz giderse? Hayır, çapraz çizgisinde giderse hangisini yiyebilir?
Sonu.
Hadi yesin, yemesin ya. Onu mu yiyor? Bence yanlış yiyor. Yanlış taşı yiyor ya. Bak çapraz nasıl gidiyor? Allah.
Şöyle.
Ha, buradaydı. Buradan nereye gidebilir bu? Fil. Hangi taşı yemeye gidebilir? Hah. Hayır bak böyle gelecek ya. Düz geldi. Hadi bakalım. Eyvah. Afiyet olsun, gitti piyonum.
Çok iyi oldu.
Ben bu duruma hiç sevinmedim ya.
Ben sevindim.
Nerede şimdi piyon? Filin nereye gitti senin? Dur hayır, hayır dur bir dursun bir. Filin nerede senin? Orada mı duracak?
Evet.
Yok artık. Hayır, filin yeri burası. En son oynadığımız yerde kalıyor ya. Taş yedi. Hadi koy fili yerine. Ay, dur bir kafamı karıştırdın. Dur. Şimdi fil buraya geldi. Buradaki taşı yedi. Şimdi sıra bende. Hmm.
Burada kitabı yiyebilir.
Hangi taşı?
Bu.
Onu yiyemez. Öyle çapraz gidemiyor ki şey. Evet, benim piyonum geldi.
Ah!
Hangisini hangisini yiyorsun?
Bunların ikisi.
Hayır, ikisini yiyemez. Bir tanesini ye. Hayır, onu yiyemez. Şimdi ilk hamlede hangisine geliyorsa onu yiyebilirsin.
Buraya geliyor.
Ne oraya? Oh, afiyet olsun, gitti piyon. Lan o piyonu mu yedi senin vezir?
Çok.
Vezir hangi piyonu yedi senin? Dur bir dakika. Hangi piyonu yedin sen? Bunu mu bunu mu? E hangisini alman lazım?
Bunu da bildi.
Vezir nerede duracak?
Hadi.
Vezir burada kaldı. Benim piyonum. Nom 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 nom. Oh, aferin. Nasıl yedik ama veziri. Bu güzel oldu. Şah ne kadar gidiyordu?
Üç kere.
Hayır, bir kere.
İki bir kere.
Bir kere. Hmm, ben şu şahı yemeye gideyim bakalım. Piyon ilk seferinde iki gidebiliyordu.
Üç gitti. Üç, üç.
Hayır. Bak burada ama piyonlar ikinci sırada ya. Bir, iki. Evet, sıra sende şimdi.
Yalnız şahı yersem yenilirsin. Şah, bir, şah o kadar hızlı gidemiyordu. Şah göbekli olduğu için bir kare gidebiliyordu. Şah şurada. Bir kare gidebiliyor. Hmm. Ama bence şahı o kadar ileriye getirme. Çünkü yersek hiç affetmeyiz yani. Yersek yenilmiş sayılırsın. Hmm. Hadi bakalım. Şahı yemem lazım. <laughs> Gitti, gitti bir afiyet olsun, gitti bir piyonum daha. Hayır, oradaydı. Nereye geldi şah?
Zor.
Hayır. Neredeki piyonu yedin sen? Hangi karedeki?
Zor.
O zaman buraya gelecek. Yediği taşın yerine geliyor. Hmm, ben şu fili yiyebilirim. Hayır, yan tarafındakini yemez. Fil gittiği yol üstündeki. Nereye gidebilir o fil? Hayır, fil burada şimdi. Nereye gidebilir?
Nereye?
Bilmiyorum.
Çapraz.
Aynen. Kendi renginde çapraz devam eder. Hangisini yiyecek acaba? Ya da yemek zorunda da değilsin.
Tabii.
Başka yere de gidebilirsin.
Yemek zorundayım.
Hayır, yan tarafındakini yiyemez. Onu da yiyemez.
İmdat.
Kaçıyor musun?
Evet.
Nereye kaçabilirsin? Kendi renginde.
Hı.
Nereye? Şimdi buradasın. Kendi renginde nereye gidebilir?
Sol.
Hayır, o, o çok oraya gidemez. Orası çaprazı değil ki. Bak burada mesela seyret beni. Bak ben sana göstereyim. Buraya gidebilir. Buraya gidebilir. Buraya gidebilir. Buraya gidebilir. Buraya gidebilir. Bu taşı yiyebilir.
<laughs>
Oh, gitti bir piyonum daha. Nereye?
Sol.
Fili nereye koyacağız?
Sol.
Hayır. Yediği taşın yeri neresi? Hangi taş? Neredeki taşı yedin sen?
Soldaki.
Hayır. Bence bilemedin şu an.
Soldaki.
Evet.
Tuttu da.
Olsun, canın sağ olsun. Şimdi benim piyonum da senin filini yer. Allah! Ben ortalık karıştı. Olsun. Fili yedik ama.
Hiç komik olmadı.
Yo, çok komik oldu bence. Hı. Geliyorum seni yemeye. Şah. Hı. Şah dedim ve sen, Şah'a sesleniyorum. Şah, seni yiyeceğim, haberin olsun. Yoksa şah mı ben?
Biyonlar geliyor.
<laughs> Hayır, artık piyonlar olmaz. Şimdi şah, şah, ben şahı yemeye seslendim. Şah, seni yiyeceğim. Eyvah.
A benim yedi.
Ee, evet, gitti benim şahım ya.
Neredeki piyonu yedin sen? B üç. Hayır. Neredeydi?
Nasıl oldu?
Hayır. Bak benim piyonum buradaydı. Sen buradaydın. Ver bakayım. Hı. Hamle sırası sende. Nereye koyacaksın yani şahı? Yine tutturamadın. Yine tutturamadın. Eyvah, geri gidiyorum. Şuradaydı benim. B üçteydim. Tamam. Hmm. Bak şahlar çok göbekli olduğu için birbirinin yanına gelen Allah. Şahlar böyle yapamazlar, tamam mı Efe birbirine? Hmm, nereye gitsem? Evet, ben şu atı yemeye doğru gidiyorum. Bir, iki. Piyon askerim coştu geliyor. O kadar gitmiyordu. At bir de bir, iki, üç. Bir hamle daha yapıyor. Hayır. Sağa veya sola bir hamle daha yapıyor. Bir daha yap bakalım. Bir daha dene atı. Hayır. Şuradan. Bak at burada ya. At böyle bir, iki, üç buraya gelebilir. bir, iki, üç buraya gelebilir. bir, iki, üç buraya gelebilir. Ya da bir, iki, üç, dört böyle de sayabilirsin.
Bir, iki, üç, dört.
Hayır. üç hamle. Bak önünden sayarsan bir, iki, üç, dört buraya gelecek.
Bir, iki, üç, dört, beş.
<laughs> Çok gitti ya. Dur bir daha başlayalım. Evet, at buradaydı Efe. At nereye gidiyor şimdi?
Ben bunları alabilirim.
Teşekkür ederim. Onlar dursun kenarda. Yedek oyuncu senin onlar. Hadi bakalım.
Ama bir tek yapabilirim.
Tamam. Hadi bakalım şu at. Ben geliyorum. Hamle sırası sende.
<laughs>
Eyvah.
Bir, iki, üç, dört.
Hayır. At öyle gitmez. <laughs> At öyle gitmez. Öyle düz hangisi gidebilirdi? Sen biliyordun aslında onu.
Evet, tabii ki.
Hangisi gidiyor? Dümdüz hangisi gidebiliyordu?
Diyon.
Hayır. Kale.
Gel.
Senin kaleler duruyor.
Eyvah.
Eyvah. Gelip yiyebilirsin direkt. Biliyorsun ya. Ana dur, gözü kapanmış. Eyvah. Hangi, ne yaptın Efe sen şimdi? Hangisini yedin?
Tamam.
E tamam. Onu yedin. Kaleyi nereye koyacaksın şimdi? Hayır Efe. Kale nereye kadar geldiyse hangi taşı, hangi taşı yediyse. Hah, harika. Hmm, eyvah. Hayır dur, şimdi hamle sırası bende. Eyvah. Sen seslendin oradan.
Deneyeceğim.
Ha, hayır, Şah'a seslendi. Şah'ın kaçması lazım. Sen, ben de seni yemek için geliyorum. Bence şimdi kaçabilirsin.
Hayır.
İmdat.
Öyle çapraz değil. Nasıl kaçıyordu?
İmdat.
Oo, süper. Tamam. Şimdi sıra bende. Geliyorum.
Peki.
Nasıl gidiyordu fil?
Yapılar.
E böyle çapraz mı oluyor ama tahtada çapraz bak şöyle. Çapraz şu şekilde. Ulan fil nereye gitti ya? Fil coştu. Yanında şahı da götürüyor.
Vida.
Eyvah. Fil şahı da koydu. Hayır, tahtanın dışına çıkamaz ama. Hadi bakalım. Hangi hamleni yapacaksın? Filin buradaydı senin. Dur. Filin şuradaydı. Hı. Hadi bakalım oyna bakalım. Devam. Bir kare daha ilerler. Tamam. Orada durur. Hayır, orada yiyemez. Orada durur. Hmm. Acaba ben neyle gitsem? <laughs> Eyvah, fili görmedim ya ben. Fil benim taşıyacak. Hayır. At zıpladığı yerdeki kafasının üstüne düştüğü taşı yer. Hadi bakalım Efe. At dursun canım orada. İlla ki atı oynamak zorunda değilsin ki. Eyvah, ben ben yapıyorum. Sen koy atını bırak, sıra bende. Atın dur.
Ah.
Hayır, öyle yiyemez. <laughs> Öyle yiyemez. Evet, yaptım hamlemi. Sence bu taşı hangi, bu piyonu hangi taşın yiyebilir senin?
Judas.
O düz gidiyor. Sence yiyebilir mi düz giderken?
Size bir baksan.
Hmm. Öyle hayır, bir hamle yapabilirsin. Öyle <laughs> ileri doğru gidip yandakini yiyemezsin. Bence başka bir taşını dene. Onu yerine koy götür. Kale yerinde, kale yerinde dursun. Kale yeri neredeydi? Efe, kaleyi bir yerine götürür müsün oğlum? Hı, tamam.
Tıp tıp
Evet, bir kare daha zıplar.
tıp.
Fi, at yiyebildi mi? Yiyemez. At da yiyemedi. Bence atı da yerine götür. Atın yeri neresiydi? Sen bileceksin artık. Heh, süper. Evet. Hangi taş yiyebilir başka sence? Mesela filinle denedin mi?
Judo.
Filin yiyebilir mi o piyonu?
Hayır.
Senin filin yiyemez mi?
Yapılar gider.
Hayır. Şuradan bak. Şöyle ben çapraz gitmeyi göstereyim sana. Şöyle gelebilirsin. Gitti. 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 Piyonum da gitti.
Çok iyi oldu.
Afiyet olsun. E, bak ne yapıyorduk? Fili buraya bırakıyorsun. Hmm, madem öyle ben de seni yemeye geliyorum fil.
Sıra bende.
Evet. Hayır. Öyle yiyemiyordu. Çapraz yiyebiliyordu sadece.
Çapraz yapayım.
Hayır, bilemedin. Çapraz bak nasıldı? Şu kareler çaprazdı. Şöyle gidecek. Bu burada. Dur.
Dur bir saniye Efe'ciğim. Dur. Koy oğlum bir. Koy. Çapraz. Heh. O çapraz mı oldu? Oğlum dur yine kaptırdım gidiyorum. Şah yerinde duramadı. Koy şuraya fili. Dur bak fil. Burada nasıl? Böyle çapraz. Aha. Böyle gider. Bak buradaki fil böyle gidebilir. Bu şekilde çapraz. Bu şekilde çapraz. Şöyle çapraz kaçabilir. Evet.
Şöyle baba.
Eyvah. Şah yerinde. Oğlum kendi şahını oyunun dışına düşürüyorsun. Hadi bakalım hamleni yap Efe.
Geldim.
Ama bak hayır şahın o kadar hızlı gelemiyor. Bir kare gelebilir sadece. Ama bak filini yerim bak. Filini kaçırmazsan eğer.
İmdat.
Hayır bu bir hamle yapmış. Çapraz git kaçabilir. Hadi kaç bakalım çapraz nasıl kaçacaksın? Orası çapraz mı oldu şu anda?
Hayır.
Hadi çapraz. O nasıl çapraz oldu mu sence?
Hayır.
Bence o tekrar dene. Şurada bak oğlum filin. Hadi bakalım. Harika. İlla ki ta oraya kadar gitmek zorunda değilsin. Burada da durabilir filin.
Ben soruyorum ya.
Hmm. Evet. Şahım geliyor. Buna oraya gelemez. Yer hemen senin filin. Hmm, nereye gitsem? Buraya da gidemem. Geri kaçayım.
Hı.
Orada yiyemez. Oraya gelirsen ben seni yerim. Bence di- te- hayır. Bak bir dakika Efe'ciğim. Koy şuraya. O mesela şöyle düşün bak. Buradan çapraz gelse gelse de buraya gelir. Bunu yiyemez. Başka taşları da düşün mesela. Hangi taşı saldırabilir senin? Oraya mı geldim? Tamam. Buraya geldim. Hayır o, <laughs> o benim. Oğlum benim taşım beni mi yiyor? O taş benim. Hayır onu yiyemedin daha. Hadi bakalım.
Bunu da aldım.
Hayır Efe bak bozma oyunumuzu oğlum. Hadi. Haydi bakalım hangi taşını oynayacaksın? Yeter mi bu kadar oynadığımız?
Yeter değil.
E hadi o zaman bakalım hangi taşınla oynayacaksın?
Dudakını.
Hadi bakalım. Onu öğrenirsen zaten satrancı öğrenmişsin demektir. Bir, iki, evet, üç. Tamam, süper. Oo, süper bir hamle yaptın Efe ya. Hmm, ben şu atı yemeye gidiyorum. Hayır, at çapraz yemez. <laughs> At zıpladığı yerdeki. Mesela burada taş olsaydı bu bunu yerdi. Böyle geldi ya tık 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 tık. Burada durdu, bu taşı yerdi.
Hayır, o da yiyemez. Sadece tehdit edebilir. Efeciğim, onu oraya getirme lütfen. Burada bir iş var. Hadi bakalım. Hayır, o şah, o filin neredeydi Efe? Filin neredeydi? Bir göster bakayım. Hayır, filin neredeydi? Sen nereye koymuştun filmi? Buraya. Hı. Hadi bakalım. Evet, oyunu bitiriyoruz galiba. Hadi bay bay diyelim.
Bye bye.
Sen kimsin?
Mehmet evet.
Küçük satranç ustası mı olacaksın sen?
Evet.
Satranç oynayacaklara satrancı tavsiye ediyor musun?
Evet.
Oyun öğrensinler mi satrancı?
Evet.
Okula gidince yenecek misin arkadaşlarını?
Evet.
Hadi bir bay bay de bakalım.
Bye bye.
<laughs> Kapat bakalım.
Bye bye.
Allah. Oğlum çekemedim ki.
Çok uçtum. Bir bak. Gene bana.
Allah. Ana. Telefon coştu.
<laughs> Beni göreceksin.
Allah. Bir de takla at bakalım ya.
Tamam. Sana bir gördük. Gördüm.
Yiyin hadi yiyin. Abin size getirmiş hadi yiyin.
Allah.
Hı. <laughs> Hadi seviyor ha?
E, Efe öf. Anam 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 anam.
O.
<laughs> Annesi görmesin vallahi oyacak beni kadın. <laughs> Haklı yani.
Yesin yesin bak.
Çift elle dalıyor baksana.
E bayağı seviyormuş ya.
Ben de
Sen, sen zaten sen, sen zaten sana sormuyor zaten benden.
Baksana ya. <laughs> Hakkını veriyorlar ya. Ben de hiç aramam bunu da.
Komşu çok güzel de yani zararlı, ben sevmiyorum fazla.
Hadi ya.
Bazen arada olunca birkaç tane alıyorum. Yoksa zararlı ya.
<laughs>
Baharatlı mı kızım neydi o?
Vallahi neli olduğuyla çok ilgilenmiyorlar şu an.
Acı olmasın da acı sevmiyorlar.
ben seviyorum.
Çok sevmiyorsun beni. Şimdi seviyorum deme bana.
Seviyorum.
Ketçaplı büyük ihtimalle o.
Ben de acı olmayan
Hey.
Efe sen nasıl yiyorsun öyle ya? Çabuk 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 bak anneleriniz görmeden bitirin şu cipsi. Arda abiniz de geldi şimdi ortakçı.
Ne oldu Arda? Kim kavga etti?
Ha?
Kim kavga etti?
Yunus abi.
Ha? Kim?
Kim?
Yukarıdaki Burak var ya.
Bırak kim?
Küçük Mustafa'nın abisi.
Ha Mustafa da.
Küçük Mustafa. Ha bu senin abi. Ondan iyi. Senin abi.
Ne oldu?
Bilmiyorum. Yüzde yüz emin değilim ama şey diyor işte.
Konuşuyor.
Burak
Olur öyle ya.
Tamam.
kızların fotoğrafları çekmiş falan. İnternette paylaşmış. Sonra saçma sapan şey yapmış. Yunus Emre abinin de kardeşinin fotoğrafını çekip internette paylaşmış. Yunus Emre abi de kızdı. Kapılarına dayandı. Onlar yukarıdan bağırıyor. Kapıyı açmamışlar. Yukarıdan bağırıyor, küfür ediyorlar. Köpek, gerizekalı falan küfür ediyorlar. Yani
Merhaba.
Bir
<laughs> Ham, aç, aç ağzını. Ye bakalım. Spa. <laughs> Oink.
Ne yapıyorsun?